Evlendikten sonra birçok kişi bunu bir hedef olarak gördüğü için ve sonrasıyla ilgili bir hedef bilmediği için sonraki hedef ne olur? Evlendikten sonra çocuk sahibi olmak, bilmem ne, yaşlanmak. Ama başka hedefler konmaya başlıyor. Seni kocan aldatacak ya da eşin aldatacak. Seni işte sonrasında iflas edecek. Bakın, sonraki olasılıkları hayal etmeye çalışın. Sonra boşanacaksın mesela. Bakın, görüyor musunuz? Sürekli. Ve sonrası olmasın diye bir set çekmeye çalışıyor insan. Yani evleniyorsunuz ve tak diye yayılıyorsunuz şöyle kocaman bir popo geliştiriyorsunuz. Ondan sonra ay işte bilmem ne. Ya bunlar o kadar korkakça şeyler ki. Ya hedefi doğru koysana. Evet, ben evlendim ama hayatım bitti mi? Ben yeni bir şey yapmayacak mıyım? Yani bir de şöyle bir korku var. Sanki evlendikten sonra hayatımız böyle bir kutuya kapatılıyoruz ya biz. Yani bir belirli bir şeyin içine giriyoruz. Çocuk da hayat gailesiydi falan derken sanki hayatımızda başka hiçbir şeye yer yokmuş gibi hissediyoruz. Bu insanı çok ciddi depresyona sokan bir şey. Birçok insanın boşanmasının da nedeni bu. Birçok insanın birbirini aldatmasının da nedeni bu. Ee, çok saçma bir şey çünkü. E, siz kendiniz durursanız işte bu şey gibi illaki bir hedef koymak zorundasın. Hedef koymadan yaşayamazsınız. Şimdiden depolamaya başlayın. Fikirler depolayın. Yani ne yaparsanız yapın. Ama mutlaka yeni bir şeyler öğrenmek için yeni bir planlarınız olmak zorunda. Yeni bir dil öğrenmek, yeni bir işe girmek, yapmadığınız bir şeyi yapmak, farklı bir şehre taşınmak, farklı bir ülkeye taşınmak. Bütün bunlar sizin hayatınızı şöyle etkiliyor. Mesela diyelim ki ben Paris'e taşındığımda herhalde kırk üç yaşında falandım, o civardaydım. E, birdenbire bakın her şeyi orada benim bırakıp çocuğumu okula gönderip normal hayatımı sürdüreceğim bir zamanda birdenbire başka bir ülkeye gidiyorum ve ne oluyor biliyor musunuz? Bu başka bir ülkeye gitmekle de değil, başka bir şehir de aynı etkiyi yapar. on yıl gençleşiyorsunuz. Tak, on yıl attı. E, çünkü bakıyorsunuz kafa olarak normalde gençsiniz. Belki vücudunuz hepimizin yaşlanıyor. Bana şey çok saçma geliyor. Genç görünmeye çalışayım, genç olmaya çalışayım falan. Çok saçma. E, sonra ama bir adım atıyorsunuz, bir şey yapıyorsunuz ve tak, hayat tekrar aynı şeyle, dinamik haliyle başlıyor. Sonra başka bir şey giriyor hayatınıza, bir dil öğrenmek giriyor ya da başka bir şehre taşındıysanız o şehrin dinamiklerine uyum sağlamak geliyor. Yeni insanlarla tanışmak. Aslında bütün bunlar farkındaysanız konfor alanı. Biz konfor alanına ne kadar sıkışırsak hayat o kadar kötü olmaya başlıyor. Yani ne kadar bozarsanız konfor alanınızı o kadar etkili olmaya başlıyor. Ee, Dur bakayım. Asıl değişim gençleştiren şey kesinlikle konfor alanından çıkmak. Gerçekten öyle. İngilizce sınavına hazırlıyorum. Mayıs'ta erkek arkadaşım senin hedef koyman hoşuma gidiyor dedi. Bakın bunlar o kadar acayip etkili şeyler ki işte bu aynı zamanda o size dediğim vaat aşık eder şeyi var ya. Bakıyor bu kadın durmaz diyor. Yani bu kadınla hayat hiçbir zaman durmaz. Zaten hani insanların evliliğinin de ilişkisinin de sürme nedeni nedir? Yanındaki kişinin durmaması. Sana sürekli olarak bir şey yapar, böyle bir hareket sağlar. O durmaz, sen de umutlanırsın. Daha güzel olacak hayatımız. Her seferinde daha güzel olacak dersin.